Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Putin bir son dakika hamlesi yaptı. Kremlin'deki sağ kolu, dış politikadaki, evet dış politikadaki sağ kolu Başbakan Yardımcısı aracılığıyla Aliyev'i çok zor durumda bırakan bir açıklama yaptı. Evet, önemli bir açıklama değerli kardeşlerim. Tekrardan yayınıma hoş geldiniz. Lütfen bu yayını beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Önemli bir açıklama. Hiçbiriniz bu yayından ayrılmayın. Evet, açıklama şu şekilde. Putin'in sağ kolu Başbakan Yardımcısı Alexei Overchuk bugün yaptığı taze açıklama, yeni açıklama, evet çok su götürür. Mide bulandırıcı bir açıklama. Bakü'den bu açıklamayı hemen yalanlamasını bekliyoruz. Bakü Zengezur'u istemedi diyor. Evet, biz Karabağ'daki bütün yollarla ilgili, bütün geçişlerle alakalı bu masada her şeyi konuştuk. Devamlı toplantıya katıldılar. Bir kere ağızlarından Zengezur lafı çıkmadığı gibi Zengezur koridorunu andıran, Zengezur'u anımsatan bir kelime bile etmediler. Evet, bu açıklama çok farklı bir açıklama. Bakü yönetiminin Alexei Overchuk'e çok net bir yanıt vermesi gerekiyor. Rusya'yı biliyoruz. Doğru konuşmayı pek sevmezler. Ama ortaya bir iddia attılar. Mutlaka bu iddia çok önemli. Öyle ki bizi şaşırtan Aliyev'in Zengezur açıklamaları. Aliyev daha birkaç gün öncesi tutun, geçen ay dahil Zengezur'u alacağız, önce tren yolu geçireceğiz, daha sonra yol geçireceğiz dedi. Bu açıklamalar daha tazeliğini korurken Rusya'dan bu açıklamaya karşı bir şey gelmemişti. Ama ne var ki biz bu açıklamaları desteklemiştik ve sevinmiştik ve yaklaşan tatbikatlarımız, yaptığımız tatbikat ve askeri hamlelerle Zengezur'u alacağımız havası da oluştu. Ama Rusya'dan Putin'in sağ kolu Putin'le görüşüp bir açıklama yaptı. Alexei Overchuk resmen Aliyev'i, evet resmen Aliyev'in Zengezur'la ilgili hiçbir talebinin olmadığını, çünkü bu talebin gelmesi gereken yerin işte bu toplantı salonunun olduğunu ve bu toplantı salonunda Rusya'nın Zengezur'la alakalı hiçbir talebinin olmadığını belirterek bizlerin moralini bozdu. Gerçekten Rusya, Türkiye ile Azerbaycan'ın arasını açmaya mı çalışıyor? Buna güçleri yetmez ama Zengezur'la ilgili hiçbir talep yok. Biz bunu zaten karşılayacaktık diyen Rusya'ya şu soruyu da sormak istiyoruz.
Tamam, Azerbaycan dokuz ve on Kasım anlaşmasından sonra bununla ilgili hadi diyelim o masada Zengezur'u hiç masaya yatırmadı. O zaman soruyorum Rusya'ya. dokuz ve on Kasım anlaşmasında Putin'in de imza ettiği anlaşmaya hani kesin uygulayacaktı? O zaman bu anlaşmaya uyulacaksa, bu anlaşmadaki maddelere uymayanlara karşı yaptırım olacaksa, bununla ilgili hiçbir yaptırım Rusya neden kendisine ve müttefiki Ermenistan'a uygulamadı? İşte burada bir muğlaklık var. Yani Aliyev hükümetinin, Bakü yönetiminin, özellikle Aliyev'in bizzat kendisinin Zengezur'u alacağız derken ne kadar kesin konuştuğunu hatırlıyorsunuz. Anlaşmalarda var olduğunu da hatırlıyorsunuz. Ama niye Rusya'da şu anda Putin'in sağlı kolu Alexei Overchuk neden böyle bir söz söylüyor? Zengezur gibi bir derdi yok. Turan gibi bir derdi yok Aliyev'in. Neden böyle bir şey söylüyor? Düşünün, Soçi'de Erdoğan'la Putin görüşecekken neden altına şu anda ateş koyuyor durumun? Evet, neden ateş koyuyor? Neden bu gerginliğe özellikle odun atıyor? İşte bu çok önemli bir konu. Önemli bir dipnot. Çünkü Türkiye yapılan hamlelere karşı gerçekten ekstra hamleleri yapan güçlü bir devlet. Ama şunu ifade edelim. Artık hiçbir zaman, evet hiçbir zaman olmayacak şekilde iki devletin birbiriyle çok yönlü bir konuyu Soçi'de masaya yatıracağı bir gerçeklik. Ama ne olursa olsun artık adım atma vakti ve bu olayı netleştirme vakti. Yani Soçi'den bir Zengezur açıklaması bekliyoruz. Zengezur'u Batı'yı da dahil ettiler. Avrupa'yı da dahil ettiler. Amerika'yı da dahil ettiler. Yani Putin çok kurnaz. Burada Aliyev'e önemli bir görev düşüyor. Evet, İlham Aliyev'in, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e önemli bir görev düşüyor. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexei Overchuk ne demek istedi? Evet, Alexei Overchuk burada hedefi ne? Azerbaycan'ın yetkililerini itibarsızlaştırmak mı? Yoksa perde gerisinde Aliyev'in ve Bakü yönetiminin bir Zengezur iddiası, bir Zengezur ısrarı yok mu? Azerbaycan yönetiminin anlaşmada bu var ama biz bunu uymak istemiyoruz mu dedi. Buna bir açıklık getirmeli Bakü yönetimi. Çünkü şimdiye kadar Aliyev açıklamalarında Zengezur'u eksik etmedi. Hepiniz biliyorsunuz. Ama şimdi de Aliyev o toplantı masasında hiçbir zaman Zengezur'a değindirtmedi. Azerbaycan heyetine bu konuyu bahsettirmedi. Zengezur koridorunun görüşüleceği masaya o zaman Azerbaycan çözüm için neden bu konuyu getirmedi diyor.
İşte bu masada olanları tabii ki o masada olanlar biliyor. Ama Rusya bu açıklamayı bizzat resmi olarak yapıyor. Alexei Overchuk ayaküstü yaptığı bir açıklama değil. Resmi bir basın açıklaması. Böyle bir durum gerçekten insanı üzen bir durum. Yani Putin'in sağ kolunun Azerbaycan masada hiç bahsetmiyor, bize Zengezur istediğinden bahsetmiyor. Orayı içinde bir anlaşma yapacaktık ama e, Aliyev'in böyle bir ısrarı ve Turan düşüncesi yok cümlesi tüylerimizi diken diken ediyor. Biz inanmıyoruz. Bu yüzden Bakü yönetiminin ivedi bir şekilde Alexei Overchuk'u ortalığı bulandırmak ve Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ittifaka soğukluk katmak ve sadece sanki Zengezur'u sadece Türkiye istiyor imajı oluşturarak suyu bulandırmak istediğini düşünüyoruz. Yani Rusya'ya güvenmiyoruz. Bir kurnazca Rus politikası. Yani Alexei Overchuk, Zengezur'u asıl kendilerinin bırakmak istemediğini, Turan'dan ne kadar çekindiklerini ortaya koyuyor. Ve burada da Bakü yönetimini işin içine atarak aslında önemli bir ayrımcılık ve ortalıktaki bu ittifakı ne yapıyor? Bozmaya çalışıyor. Zengezur çok mühim. Zengezur'un olmaması için İran bile, evet, Ermenistan'la Zengezur koridorunun olduğu bölgede serbest ticaret anlaşması yapmaya kalktı. Yani İran da işin içerisinde Türkiye ile Azerbaycan'ın bütünleşmesini istemiyor. Evet, ben şunu anlamıyorum. Aliyev'i dinlemiyor mu Azerbaycan Başbakan Yardımcıları? Burada bir durum var. Yani Aliyev konuştuğu durum bürokratik alanlarda bakanlarına nüfuz etmiyor mu? Yani daha net konuşalım. Başbakan yardımcılarının Rusya'ya yakın olduğu intibası doğuruyor Alexei Overchuk. Yani buradaki duruma Aliyev el koymalı. Biz Zengezur'la ilgili hiçbir zaman anlaşmaya uyulmasını istedik. Bu toplantılarda da söyledik. Konuyu bulandırıyor demeli. Çünkü biz ters köşe olmak istemiyoruz. Aliyev Turan'ı istiyor görünüyor. Çünkü yapılan tatbikatlar bunu gösteriyor. Beyannameler bunu gösteriyor. E, mehter marşları bunu gösteriyor. Biz de bunun meyvelerini görmek istiyoruz. Zengezur'la ilgili Bakü'den Rusya'nın açıklamasını yalanlayan ve Rusya'yı bu yönde manipülasyoncu ilan eden bir açıklama bekliyoruz. Yaşasın Turan, yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye. Görüşmek üzere.